Geçelim bir diğer hissemize arkadaşlar. Türk Hava Yolları. THYAO. Ben bu kanalı yeni açtığımda Türk Hava Yolları ile ilgili bir orta uzun vade analiz yapmıştım. Bilmiyorum izleyen oldu mu aranızda arkadaşlar. Daha henüz böyle YouTube canlı yayınları yapmıyordum. Hisse check-up yayınları yapmıyordum. Sadece kanalı yeni açtığım zaman hoşuma gitmişti. Ama orta uzun vade demiştim. Güzel hareket yapacak demiştik THY ile ilgili. Biraz bizi bekletti. Bakın bir numarada arkadaşlar para girişinde THY. Son günlerde biliyorsunuz ulaştırma endeksi de THY öncülüğünde hareketini sürdürüyordu. Şu an 14 liralara kadar geldi. 11-12 liralardan toplayan arkadaşlarımız var aramızda. Kimler onlar? Çabuk çıksınlar. 11 liradan kimler topladı bu hisseyi? Önce onlar konuşsun. Rica ederiz. Rica ederiz efendim. Türkiye Hava Yolları kimde var? Citibank %23, iş yatırım, emeklilik fonları, yak yatırım, Deutsche Bank şeklinde. Yabancı zaten Türk Hava Yolları'nın genel itibariyle sahibi. Ve arkadaşlar 525 milyon civarında bir para girişi var Türk Hava Yolları'nda. Bank of almış 57 milyon lot, Global Ak Yatırım, Yatırım Finans, Kredi Suisse şeklinde devam ediyor. 10 numara bir check-up var arkadaşlar. Yılbaşından bu yana %8 prim yapmış. Şu anda 14.05'te bir şeyi var arkadaşlar. Fiyatı var. PD 0.40 FK çıkmamış çünkü son çeyrekte biliyorsunuz Türk Hava Yolları zarar açıklamıştı 59 milyon. Ama bu zarar önceki zararlara nazaran daha az olduğu için pozitif algılanmıştı. Halka açıklığı %50 oranında. Biz burada 14-11 bölgesine arkadaşlar bir tane direnç atmışız daha önce. Çalışan bir bölge demişiz ve buraya direnç atmışız arkadaşlar. Çalışmış buralarda gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar buraya da gelmiş. Evet. Bende hocam 12.70 maliyet var. Bravo Barış Bey, harikasın. Taner Bey demiş babamda var hocam. Fazla yok. Bende 99 bin lot kaldı. <laughs> Tamam Bey. Evet, bende var arkadaşlar, söyleyeyim. Her zaman söylemem hisselerimi, elimdeki hisseleri, ama bende var. 11 kaçtı maliyet? 11.30 maliyetle tutuyorum elimde. 11.30 muydu ya? Uzun zamandır da bakmıyorum ama neyse. Evet, Murat Bey demiş bende var hocam ama 11'den değil 12.70'lerden maliyet. Güzel, o da bir şeydir. O da bir şeydir. Yani bizim şu an beklentimiz Türk Hava Yolları'nda arkadaşlar, rahat olun. Rahat olun. Şurada 14-12, 14-11 bölgesinde bir direnç var. Oraya geldi zaten. Saplandı bugün. 2 gündür burayı geçemiyor.
Ekim ayında biz endeksi kuvvetli beklediğimiz için ki ben ulaştırma endeksinde bir hareket bekliyorum arkadaşlar. Ben bu 14-11 bölgesini rahat geçeceğini, 15'lere ulaşacağımızı düşünüyorum. Hatta tavsiye ederim kanalımda ilk videolarımdan arkadaşlar 3 yıllık zarar çıkıyor, Türk Hava Yolları yeni zirvelere ulaşacak diye bir yayın da yapmıştım arkadaşlar. Onu da tavsiye ederim Türk Hava Yolları ile ilgili. Şu an ben check-up'ını çok beğendim. Al konumunda pozitif. Bugün baktığım en güzel check-up'tı. Hocam Türk Hava Yolları buradan alınır mı? Türk Hava Yolları buradan da alınır. Alın demiyorum. Yani alım satım tavsiyesi değil. Kademeli de olsa buradan girilebilir. 14-11'i geçtikten sonra şu bölge yoklandıktan sonra belki bir yükseliş onayı için gelebilir arkadaşlar. Ama ondan sonra Türk Hava Yolları'nda ben pozitifim, hareketinde yukarı doğru ivmelerek yükseleceğini düşünüyorum. Türk Hava Yolları ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.